Yaptığı özel resimlerle Girişimci Kadınlar Fuarı'na gelen misafirlere eserlerini sergileyen ressam Gülistan yağlı boya çalışmalarını tanıttı.
Büyük şehirde köye özlem duyarak yaşadığım için genellikle hep bu tür resimleri çiziyorum.
Efendim U K Girişimci Kadınların düzenlemiş olduğu beşinci fuardayız ve yanımızda el emeği göz nuru bu resimleri yapan Gülistan Hanım bizlerle birlikte. Gülistan Hanım, ben bu resimlere bayıldım açıkçası. Bilmiyorum ne kadar süredir bu resimleri yapıyorsunuz. Dinlemek istiyorum sizden.
on beş yıldır yapıyorum. Hobi olarak başladım. Şimdi yapmadan duramıyorum. Resim başlı başına bir terapi. Bütün kadınlara tavsiye ederim. Evde resim yapmak zihni güzelleştirir, insanı güzelleştirir. Duvarda insanın içi açılıyor. Ben öyleyim. Yaptıkça yapasım geliyor.
Bunların ismi ne oluyor şimdi? Bu resimlerin özelliği ne?
Kendime has doğa. Ben genellikle doğa çalışıyorum. Çünkü hep özlem duydum. Köy hayatını çok seviyorum. Büyük şehirde köye özlem duyarak yaşadığım için genellikle hep bu tür resimleri çiziyorum.
Ben bir tanesini elime aldım böyle çok beğendiğim için göstermek istiyorum.
Ben bunu size hediye ediyorum.
Ya gerçekten mi? Ben bu resmi gerçekten çok beğendim. Buradan izleyenlerimize de göstermek istiyorum. Gülistan Hanım'ın çok güzel bir el emeğinin sonucu.
Ben de size hediye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde kullanın.
Peki Gülistan Hanımcığım, benim gibi bu resimleri çok beğenenler nasıl ulaşabilirler size? Bu resimleri nasıl alabilirler?
WhatsApp üzerinde, Instagram üzerinde ulaşabilirler.
Instagram sayfanız neydi? Ne yazmaları lazım?
Ressam Gülistan Arslan.
Tamamdır o zaman biz etiketleriz sizi.
Teşekkürler. Çok sağ olun.